Merhaba arkadaşlar, cihazlarda mavi app'i kurduktan sonra şimdi uzaktan birine analiz yapıp göndereceğim. Rezonans analizine tıkladım, yeni müşteri ekle dedim. Kişinin adını yazdım. Ben şimdi rastgele yapıyorum. Sizler bunu tabii ki hani kişiye göre yapacaksınız. Evet, yabacı dedim. Doğum tarihini buradan yılın üzerine tıklayarak gittim. Ben şu anda hani böyle doğru sonuç çıkmayacaktır. Rastgele yapıyorum çünkü. Kadınsa female, erkekse male diyoruz. Caddeyi yazıyorum. Şehri yazıyorum ve ülkeyi yazıyorum. Ülkeyi de yazdıktan sonra şu yukarıda titreşimi kaydet kısmı var. Bakın artıya tıklıyoruz. Orada kişinin yanında, yakınında 1-1,5 metre yakınında herhangi bir bitki, hayvan, başka canlı olmamasına özen gösterin. Kişi yanınızdaysa cihazı sağ eline verin ve sağ elinden ne yapın? Titreşimini kaydedin. Ama kişi uzaktaysa bu kısmı boş bırakıyoruz. Yalnız kişiye çok güzel odaklanmanız gerekiyor. Bunun için kişinin fotoğrafını isteyebilirsiniz. Rezonans analizinde fotoğraf gerekmiyor çünkü. Evet, cihazın bağlandıktan sonra bakın şimdi sağ elinde kişi titreşimi kaydediyorum. Kaydediyor. Kaydettikten sonra çarpıya bastım. Bakın tik işaretiyle evet'e tıklıyorum. Evet dedim. Evet dedim. Şimdi rezonans analizine girip veri tabanı bölümüyle devam et diyorum. Buraya geldiğimde burada yaptığım analiz tüm Healy programları. Bu tüm Healy programları çünkü ben bakarak pembe kablolu programlardan hangisini çalışacağımı buluyorum. Buradaki parmak izine kişi yanınızdaysa kendisi bassın ama kişi yanınızda değilse siz küçük parmağınızla basabilirsiniz ve analiz sırasında da o kişiye odaklanmaya yine özen gösterelim. Yapıyorum analizimi şu anda. Tabii ki sonuçlar doğru çıkmayacaktır çünkü elime titreşimi alıp kaydetmedim. Sadece size göstermek için yapıyorum şu anda. Bilgilerimi doğru girmedim. Evet, analizimi yaptığımda bakın analiz tamamlandı ve en çok ihtiyacım olanlar en üstten çıktı. Eylemlere tıklayarak PDF göster diyerek paylaşabilirim bunu. Sağ üstteki paylaş işaretinden ya da ben burada titreşim kısmına tıklayarak da eylemlerden karşıdakine frekans gönderebilirim. Buradan süreyi seçtim. Örneğin 2 dakika dedim. Başla dediğimde çalışmam başlıyor.